Bediüzzaman rahmetullahi aleyh diyor ki, bir geminin içindesin, o geminin içinde 9 tane cani var. Seninle beraber bir tane masum adam var. O gemiyi birilerinin batırmasına müsaade etmez. Feryat edersin, hayır yapmayın dersiniz. Ya da tersinden düşünün, bir gemi, içinde bir tane masum, 9 tane cani var. Hiçbir adalet nizamı o geminin batırılmasına müsaade etmez. Bir adam, bir insan, bir Müslüman, o da hane-i Rabbani hükmündedir. Sefine-i ilahiye hükmündedir. Yani ilahi rahmani bir gemi gibidir. Rabbani bir ev gibidir. Bir kardeşin, onun sevmediğin bir tane hasleti var. Ama sevdiğin, sevmen gereken belki 10 tane hasleti var. Merhamet ediyordu, komşuluk yapıyordu, İnsandı, adamdı, zor anında senin yanına geliyordu. Fakat bir meseleden dolayı onunla bozuşmuştun. Şimdi nasıl bir gemi içinde bir tane masum var, 9 cani var, onu batıramıyorsan bir kardeşin bir tane yanlışından dolayı ona hakaret etme, onu tahkir etme, onu tezif etme. Müslüman Müslümanı öldürmek için değil, oldurmak için eleştirmeli, merhamet etmeli, mezara merhamet etmeli, gitmeli, Kur'an okumalı, fukaraya merhamet etmeli. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bayrama gelirken ayrı yoldan gelir, giderken ayrı yoldan giderdi. Gelirken geldiği sokaktaki yetimleri sevindirir, giderken diğer sokaktaki yetimleri sevindirirdi. Eğer bayram günü sevindirirsek Allah da kıyamet günü bizleri sevindirecek.